Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ölçüsü tam tutan bir profiterol yapacağız. Öncelikle tencereme 125 gram margarini alarak başlıyorum. İsterseniz aynı ölçüde tereyağı da kullanabilirsiniz. Üzerine 1 su bardağı su ekliyorum ve su kaynayana kadar bekliyorum. Suyum kaynayınca yağım da erimiş olacak zaten. Suyum kaynayınca üzerine 1 su bardağı un ekliyorum. Ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıra karıştıra hamurumu pişiriyorum. Burada karıştırmayı hiç bırakmıyorum. Unumun topaklanmasını istemiyorum çünkü. Hamurum böyle bir kıvam aldı. Artık soğumaya bırakıyorum hamurumu. Hamurum tamamen soğuduğunda mutfak şefinin içine aldım ben. Ve içine teker teker yumurtalarımı ilave ediyorum. Ben toplamda 4 tane yumurta kullandım. Hamur bu kıvamda olacak. Yumurtanızın büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre yumurta sayısını arttırabilir veya azaltabilirsiniz bu kıvama gelene kadar. Şimdi sıkma torbasına alıyorum hamurumu. Ve yağlı kağıt serdiğim tepsime teker teker sıkıyorum. Ben sıkma torbasıyla yaptım bu işlemi. Eğer sıkma torbanız yoksa çay kaşığı veya tatlı kaşığıyla da yapabilirsiniz. Profiterollerin tepesinde öyle bir sivrilik oluştu. O sivriliği de parmağıma hafif bir su değdirip parmağımla düzeltiyorum. 180 derece fırında yaklaşık 45-50 dakika kadar pişirdim ben. Şimdi iç dolgusuna geçiyoruz. İç dolgusu için 2,5 su bardağı süt, yani 500 milim, 1 çay bardağı şeker, 3 yemek kaşığı un, Ve bir adet de yumurta koyuyorum. Ve bunu homojen şekilde olana kadar karıştırıp daha sonra ocağın altını yakıyorum. Pişirirken hiçbir şekilde çırpmayı bırakmıyorum dibi tutmaması için. Şöyle bir kıvam alana kadar karıştıra karıştıra pişirdim. Daha sonra ocağın altını kapatıyorum ve bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Karıştırıp artık iç dolgusunu soğumaya bırakıyorum. Son olarak çikolata sosu için yine 2,5 su bardağı süt ve bir paket çikolata sosu kullandım ben. Hazır paketlerden. Bunu da kaynayana kadar karıştıra karıştıra pişirdim. Ve cam bir kaseye alıp bunu da soğumaya bırakıyorum. Biraz burada benim sıvı oldu ama buzdolabında soğuyunca kıvamı koyulaştı. Artık iç dolgusunu doldurmaya geldik. Altını bir mutfak makası yardımıyla delikler açıyorum. Ve sıkma torbası içini doldurdum profiterollerimin. Eğer sıkma torbası yoksa yine bir ortasını kesip kaşıkla doldurabilirsiniz içlerini. Artık sunum aşamasına geldik. Üzerine çikolata sos dökerek sundum. İzlediyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.